Kahramanmaraş'ta eğitim alanında söz sahibi okullardan olan Özel Beyza Okulları öğrencilerine kültürel değerleri de öğretmek için gayret sarf ediyor. Bu kapsamda Özel Beyza Okulları öğrenci ve öğretmenleri el ele vererek bir sergi hazırladı.
Çalıştık, çabaladık, ter döktük, hazırlandık.
Geçmişten birçok kültürel öğenin yer aldığı serginin açılışı, öğrenci, öğretmen ve idarecilerin katılımıyla gerçekleştirildi.
Sosyal bilgiler dersinde geçmişten gelenek, görenek ve yaşatmamız gereken değerlerimizi tanıtmak amacıyla açmış olduğumuz sergide sizler de aramızda gördük, çok mutlu olduk.
Değerlimizle değerli olduğumuzu bu ünite kapsamında öğrendik.
Açılış sonrası bir açıklama yapan Özel Beyza Okulları sınıf öğretmeni Canan Dişbudak, öğrencilere milli manevi değerleri tanıtmak için bu tür bir çalışma gerçekleştirdiklerini dile getirdi.
Evet, sergi açılışımızın amacı sosyal bilgiler dersimizde öğrencilerimize milli, manevi, kültürel değerlerimizi tanıtmaya çalıştık. Takdir edersiniz ki geçmişini bilmeyen milletler geleceklerine yön veremezler. O yüzden biz çocuklarımıza atalarımızın, geçmişimizin nasıl yaşadıklarını, nelere imza attıklarını, sanatlarını, yaşayış şekillerini öğrencilerimize vermeye çalıştık. Ve öğrencilerimizle birlikte, zümremizle birlikte bu şekilde bir sergi yapmanın onlara somut bir şekilde öğretmeye yardımcı olacağını düşündük.
Sergiye katılan öğrenciler ise geçmişe dair büyük izlerin bulunduğu bu sergiyi düzenlemekten mutluluk duyduklarını ifade etti.
Burada biz milli kültürümüzü tanıtıyoruz. Her şey mesela bizim eskilerde kullandığımız mangallar, Maraş büfeleri, çorba kaseleri burada oluyor. Burada bizim Maraş eskilerinden kalma şeylerimiz var.
Sosyal bilgiler dersinde milli kültürümüzü, yani milli kültürümüzü anlatan eşyaları getirdik. Onları tanıtıyoruz.
Atalarımızın eskiden bu bizim zamanımıza kadar değerle kullandıkları eşyalar sergiledik.
Burada daha önce görmediğim şeyler oldu. Dikkat çekiciler gerçekten.